Ali ben bir bu konum her her mali bekledim. Ben de siker misiniz? Ben de siker misiniz? Data korku. Data korku lezbiyen.
Data korku yine data.
Ne tu korimi? Hayır ben de lezbiyen.
Zavalita.
Yok koyu bizim. Ben böyle pervalar çekelim. Onda belki de
Anzu ço şehir dana pişto toxman var.
Şehir?
Başakşehir. İstanbul Başakşehir.
Tam Başakşehir tuzani Başakşehir ilçe.
York City. Swan City. New York City.
O şehir demek.
Başakşehir attı işte. Başakşehir semt ekene kocaman.
Ne oğlum bu? New York semte.
New York City.
Taduran gel çi?
Ne abi çin ya?
Arabını çantam bile.
İsmail la.
Bejne bile odama dergiş ki hamle koydu kana peyda ola. Yolun derli piştin adetini. Dedi sözü ben bana.
Önce telefon hamle ne ilaç?
Ne?
Telefon farkı ne?
Ha?
Farkı ne?
Ne hoca adı ne gibi gelme.
Evet, yedi senin daha duyuyor bak.
Biraz daha büyük.
Var var.
Ne ola az Az ben benim ne diyor diyor böyle.
Yürü okula.
Valla ha ben بالله هات نوبة ويوم gelme.
Para gelmeye oğlum.
Ne هذا؟ Demedi. Ez بدم برا. أنا نقول برا عارفني عارفني.
Bir dur. Bir dur.
Parayı bulavet ezeyim.
Bir dur.
برا.
Bir dur.
Hadi.
İşte bu koy.
Kimlik o haberden hakku ne çiğ kamı çabuk.
Hadi çim abi çin yaşa.
Ya ماشي لا.
Orada var, o sana bir bakardım.
Uzak ne uzak.
Dur. Dur.
Bale bale de bu var. Şey.
Gibi. O da abi gel. Dost tane tane. Dost tane.
Oluki.
Sizden fazla ne düşünün
Yine başı
Ne?
Yaşar. Nereye içerim? Ne içe?